Merhaba, InvestAZ Yatırım Menkul Değerler. Ben Ethem Umut Beytorun. Dün merkez bankaları faiz oranları kararlarıyla yoğun bir gün geçirdik. Euro dolar paritesine baktığımızda piyasa beklentisi doğrultusunda Avrupa Merkez Bankası faiz oranlarında herhangi bir değişikliğe gitmedi. Sabah saatlerinde bir on altında fiyatlamalarını izlediğimiz parite karar sonrasında da stabil kalmıştı. Ancak Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi'nin basın toplantısında varlık alımlarının süresinin uzatabileceği yönündeki sö- söylemleriyle bir on otuz sekizin görülmesine neden olsa da tekrar satış baskısı altında kalan parite bir sıfır dokuz elli altına sarktı. Bu seviye altına gelebilecek günlük kapanışlar bir sıfır dokuz otuz, bir sıfır dokuz ve hatta bir sıfır sekiz yirmi seviyelerinin denenmesine yol açabilir. Yükselişlerde ise bir sıfır dokuz seksen ve bir on dirençler olarak çalışacaktır. T L'ye baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz oranları kararlarında, kararlarında yine beklentiler dahilinde herhangi bir değişikliğe gidilmedi. Ve üç sıfır yedi civarında seyreden parite karar sonrasında yönünü yeniden satışa çevirdi. Bu sert düşüşte üç sıfır beş yetmiş seviyesi önemli bir destek. Bu seviye altında kapanışlar olması durumunda düşüş hareketlerinin güçlenerek devamından bahsedebiliriz. Bu durumda üç sıfır dört yirmi, üç sıfır iki seksen ve hatta üç sıfır iki seviyeleri gündeme gelebilir. Alım yönünde fiyatlamalarda üç sıfır yedi, üç sıfır yedi yetmiş ve üç sıfır sekiz kırk dirençleri önem kazandı. Altına baktığımızda dün ve önceki gün bin iki yüz yetmiş dört haftalık zirvelerinde dolaşan ve bu direnci kırmaya isteği, kırma isteği bulunan altın bunda başarılı olamadı ve değerli maden yönünü tekrardan aşağıya çevirdi. bin iki yüz altmış iki seviyesi altında günlük kapanışlar gelmesi durumunda bin iki yüz elli dört, bin iki yüz elli ve bin iki yüz kırk beş seviyeleri destek olarak, yükselişlerde ise bin iki yüz altmış yedi, bin iki yüz yetmiş ve bin iki yüz yetmiş dört seviyeleri dirençler olarak değerlendirilebilir. InvestAZ Yatırım Menkul Değerler iyi yatırımlar diler.